Ben Oğuzhan Arıcı'nın oğlunun en yakın arkadaşıyım. Ben bizzat oğluyum lan.
Güney ve o Furkan denen çocuğun senin için ne olmadığını biliyoruz.
Evet.
Ama aklıma takılan bir soru var. Benim senin için ne olduğum.
Gönül işleri bunlar. Geçip gidiyor be Mert.
Böyle çıkık popolu erkek candır kızlar.
Benden bahsediyor.
Ben onca yıl sizlerle geçireceğim akşamların hasretiyle dayandım o hapishanenin kahrına.
Senin ağzından Mert'e mektup yazdım. Dedim ki bu yasak ilişki falan olmaz.
Anne sen ne yaptın? Çocuğun hiçbir şeyden haberi yok.
Çok zor zamanlarımda yanımda oldun. Sana minnettarım. Mutlu olmayı gerçekten ben de istedim. Denedim, olmuyor.
Bakayım ablacığım. Oo vallahi çok güzel. Bu sana uyar. Gerçekten uyar. Ver bakayım kirişini.
Gitmemiz lazım. Çünkü Güney ile Ceyhun'un konuşacakları vardır.
Dokun, dokun. Dokundu. Dokundum, ben de seninkine dokunacağım.
Ne yani? Sen beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum ya.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.